Yükselen Güneş Ay Koç olanlar on yedi yirmi üç Kasım haftasının astrolojik mesajları nelerdir birlikte inceleyelim. Bu hafta kuvvetli bir yeni ay Uranüs karşıtlığı var ve hemen ertesi günde iki tane açımız olacak. Güneş ve Uranüs tam karşıt açıya gelecekler. Aslında yeni ayda da bu açılar var ama ertesi günü kesinleşmiş olacak. Ve Güneş Neptün'le üçgen açı yapacak. Yani diyorum ki Koç burcu ilk olarak kendi özünde, içinde, ruhunda ne varsa bu hafta açığa çıkıyor. Aşk hayatında olsun, iş hayatında olsun, hayatının genelinde olsun büyük bir farkındalık içinde özünde yapmak istediklerini ortaya koyma enerjiniz yükseliyor diyor gökyüzünün mesajı. Zaten Koç burcu üzerinizde çok ciddi Satürn ve Neptün'ün baskısı vardı. Belki yapmak istediğiniz şeyler ya da hayatta böyle evet şunu yapmak istiyorum, bu alanda aktif olmak istiyorum dediğiniz şeyler de e, hep bir durulduğunuzu ya da bir şeylerin önünüze gelip kestiği, sizi yavaşlattığını, durduğunu hissetmiş olabilirsiniz ama bir süredir Satürn ve Neptün sizi tekrar yalnız bıraktı. Yani üzerinizdeki o baskıyı kaldırdı fakat bu sefer de diyor ki ben bir yere gitmedim, hala buradayım ve yirmi, yirmi Şubat'ta tekrar geleceğim sevgili Koç burcu diyor. Ama bu arada sana izin veriyorum, özünü ortaya çıkar, İçindeki ruhu gücünü gerçek seni ortaya koy ve ne kadar derine inersen in, kendi üzerinde ne kadar çok çalışırsan o kadar güçlü çıkacaksın bu işin içinden diyor. Ve aslında kendi gizli alanına dönmek ve o gizli alanın dönüştürme haftası olacak bu hafta. Şimdi genellikle hani astrolojik yorumlarda işte şu tarihte para geliyor, bu tarihte aşk var. Tamam bunlar da var ama bazen de kendi içimize dönmemiz gerekiyor. Şimdi koçlar için böyle bir hafta olacak. Ee, Güneş Merkür'le e, kavuşumda olacak yine bu hafta. Hakikatle, gerçekle ilgili konular böyle yıldırım hızıyla, şimşek hızıyla gözünüzün önüne gelebilir veya e, hayatta büyük farkındalıklar sağlayabilir. Ben bunu niye böyle yapıyorum sorusunu e, sorabilirsiniz kendinize durup dururken. Belki de geçmiş bir ilişkinin perde arkasını fark etmek ya da maddi kararının arkasındaki o duygusal sebepleri anlamak. Ya da ben manipüle edilmişim, ya ben yanlış yapmışım ya da burada dediğin şeyler olabilir. E, bu da sende bir farkındalık yaratabilir. Bazı insanlar hani yanıldığını görmek istemez ve hep e, bir bahane bulmaya çalışırlar ya. E, işte ya hayır e, ya doğru yapmışımdır ya da illa burası böyledir ya da sevdiği kişinin aslında öyle olduğunu, yani düşündüğü gibi olmadığını görmek istemez. Ama bu açılar şöyle diyor Koç burcu. Oradaki o büyük güce tekrar güvendiğinde etrafında gerçekten olup bitenleri görmeye başlayacaksın.
Hayat sana ne getiriyor, ne getirmiyor, kim senden bir şeyler alıyor, kim sana bir şeyler veriyor, bunları göreceksin. Önemli olan gördüğünde ne yapacağın. İşte kaderini belirleyen şey de bu. Ve Satürn-Neptün kavuşumu bir süredir seni yalnız bıraktı ama e, bu aralar özellikle geçmişle ilgili çok fazla bazı şeyleri sorgulamanın sebebi olabilir. Özellikle bu hafta geçmişin küllerini e, tekrar tekrar hayatında yaşayıp zihnini böyle geçmişe e, projekte edip aslında ne olmuştu bunu çok net gördüğün dönemler olacak. Ailevi konularda, işinle ilgili konularda, arkadaş çevrende, ilişkilerinde gerçeği görüp özüne döndüğün bir hafta seni bekliyor olacak Koç burcu. Bir diğer açıdan güvende sandığın konular vardı. Belki tutunduğun şeyler vardı ama bunların boş çıktığını gördüğün bir süreç olacak. Hayatını yeniden tasarlayıp güvenli alanlara yeniden e, yerleşmek, geçmek isteyebilirsin. Kendinle ilgili bir devir kapatacaksın. Bu da içindeki özle, gerçek kendinle barışmanla ve hayata adım atmanla birlikte olacak. O içindeki gerçek koç, bir lider var ya, onun doğuşunu müjdeliyor. Bu haftanın güçlü yeni ayı hem de ertesi gününde yirmi bir Kasım'da oluşacak olan güçlü enerjileri. Bu da sadece bu haftanın etkileri değil, daha uzun vadeli enerjileri olacak. Ama bu hafta başladığı için bu haftanın konusu bu.